Hepiniz Türkiye Bosna Hersek Kültür Dernekleri Federasyonu'nun onuncu olan genel kuruluna hoş geldiniz.
Benim için çok kendimi yakın hissettiğim, çok sevdiğim bir camianın bir organizasyondayım. Bu yüzden çok mutluyum. Değerli Federasyon Başkanı biraz önce dilin öneminden bahsetti. Ben bu camianın içerisinde hep sevgi ve samimiyet diliyle karşılaştım. Bundan dolayı da çok mutluyum ve gerçekten kendimi çok ait olduğum, çok yakın bulduğum bir toplantıda konumlandırmış durumdayım. Sevgili Diaspora Başkanımız bahsettiği konularda Bosna ile ilgili yapılması gereken hususlara da sonuna kadar katılıyorum. Orada da bir kararlılık dili sergilenmesi gerekiyor. Bosna'nın, Bosna, Boşnak halkının egemenliğine bir gölge düşüren Dayton Sözleşmesi'nin uluslararası camiada kaldırılıp Bosna'da tamamen Boşnakların egemenlik haklarının sergilendiği bir uluslararası düzenin getirilmesi için bizlerin de üzerine düşeni fazlasıyla yapması gerektiğini düşünüyorum.
Merhabalar. Bugün e, İzmir Bornova'dan Türkiye Bosna Hersek Kültür Dernekleri Federasyonu'nun başkanlığı ile beraber tüm Boşnak halkına, Türkiye'ye ve Bosna Hersek'e elimizden geldiğince her türlü katkıyı sağlamak için başkan adayı olduk. Bugünden itibaren inşallah tüm Türkiye çapında ve Bosna Hersek'te yapılacak tüm ilişkilerde bir nebze de olsa katkımızın olması için elimizden gelen tüm gücümüzü, birliğimizi ve beraberliğimizi kullanacağız. Şimdiden herkese çok teşekkür ederiz. Destek sağlayan, katkıda bulunan tüm sevenlerimize ve Boşnak camiasına hayırlı uğurlu olsun. Allah'a emanet olun.
Patrioti širom Evrope i svijeta. Dan državnosti Bosne i Hercegovine, ili preciznije rečeno,
Evet, buradayız efendim.